Filminizi seyirciye başarıyla sundunuz. Ee, sizin düşünceleriniz nelerdir? Alabilir miyiz bir?
Ee, Suriye konusu böyle artık e, Türk, bütün e, Türk milleti için böyle antipatik bir hale gelmeye başladı. Çünkü o antipatiden kastım da şu, yani niye insanlar böyle zor durumda kalıyor? E, bu, bu soruyu kendimize önce sorduk ve ardından böyle bir şey çıktı. Bu akşam gelen herkese gerçekten teşekkür ederiz. E, Sekine'nin müthiş e, performansından sonra Dolapdere Big Gang e, grubuyla bir performans yaptık. Ardından da filmimizi e, tüm katılımcıların e, beğenisine sunduk. Çok şükür de e, çok güzel geri dönüşler aldık. Filmimizin ismi gibi.
Teşekkürler. Ee, hayırlı olsun bu arada. Peki yeni e, farklı bir film projeniz var mıdır gelecekte?
Yani bu e, geri dönüş filmi için çok planlanmadığı şekilde yönetmen koltuğuna oturdum. Bundan sonra olursa da yine çok planlamadan, planlanmadan yani oturuyor olacağız. E, sevgili Evrim Kayan bize e, güzel gözleriyle e, ortaya koyduğu e, müthiş sanat, bizi kamera karşısında, daha doğrusu arkasında çok güzel işler e, yapmaya e, yönlendiriyor. E, çok şükür var, planlar, projeler var. İşin şakası bir tarafa. E, inşallah hayata geçirebileceğiz.
Peki tamam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.